Oyundaki saçmalığa bak şimdi. Burada seksen dört derece diyor. altı bin yedi yüz X T kullanıyorum on iki gigabaytlık. on gigabayt V RAM harcıyor. seksen yedi derece olduğunu söylüyor. Buraya geliyorum abi. Bak şimdi. altı bin yedi yüz X T kullanıyorum. Buradaki derece altmış sekiz derece. yüzde yüzünü kullanıyor. Bir de işlemcinin kendi içerisinde var. doksan sekiz derecenin üstündeki ekran kartının üstünde iki tane model araç var. Bir tane şey var. E, RAM soğutma kiti var. yedi bin sekiz yüz X üç D kullanıyorum. B sekiz yüz elli X Wi-Fi altı kullanıyorum. on altı gigabayt RAM'im. Ama gel gör ki şuradaki seksen dokuz derece anlamıyorum abi. M S I Afterburner bunu nasıl bunu böyle yapıyor? Bir de bu oyunda F S R üçü açtığımda doksan sekize düşüyor. F S R'ı kapatıyorum, daha yüksek yapıyor sanırım. Böyle bir salaklık olamaz ya. Ben böyle bir şey görmedim abi. Bak bak. Bak. Bak yüz otuz altı F P S alıyorum. Gayet güzel gidiyor. Ama değerlere bak, yetmiş üç derece. Hadi işlemci değerleri yetmiş üç derecelerde ilerliyor. Ek-, işte ekran kartının derecesine bak, seksen altı. E sikerim böyle işi arkadaş. Bak. Bir buraya bak. Bir buraya bak. E dedim sikeyim ananı avradını ya.